Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte kameralara yakalanan, daha doğrusu drone kameralara yakalanan Elsa Exe videolarını izleyeceğiz dostlarım. Bakalım nasıl bir şey olacak, gerçekten güzel videolar var mı? Bakalım gerçekten Elsa kameralara yakalanmış mı? Bundan önce Olaf'ın videolarını falan izlemiştik. Bakalım nasıl bir video olacak dostlarım. Hep benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka abone olursa çok sevinirim. Ben size için videoyu açarken aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala takip etmeseniz dostlarım, şurada ve şurada çıkan sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Daha fazla YouTube var. Hadi videomuza başlayalım dostlarım. Evet dostlarım, videomuza geldik. Burada Aldos abimizin bir videosu var.
It's like uh those emotes.
Şimdi bir Elsa Exe'nin de sağda solda gözüktüğü yere, daha doğrusu şüphelendikleri yere gidiyor.
Like fun. But I obviously no, I'm not gonna do that.
Ve burada drone ile birlikte kamera çekmeye başlıyor arkadaşlar.
She would just saw Elsa in this and she's got frozen house.
Videoyu çekmeye başlıyor. Ama dediğim gibi daha doğrusu daha demedim. Buranın neresi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Maybe I should do
Buranın neresi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
I didn't
Dediğim gibi biraz araştırdım aslında. Biraz etrafına baktım. Hani nerelere gittiğine baktım. Videonun başlarını biraz izledim. Şu an videoyu biraz ileri sardırmış haldeyiz. Videonun başlarını biraz izledim.
I don't see her anymore.
Zaten iyi bir şey yoktu. Girişim falan yapıyordu.
Anymore.
Nerede olduğundan bahsetmemiş veya ben de nerede olduğunu anlayamadım arkadaşlar. O yüzden şu an nerede olduğunu bilmiyorum gerçekten. Hiç...
There she is!
Ne oldu lan?
Yo, I just saw her!
Bir şey mi geçti?
Yo, I just saw her. What the freak? She's behind these houses.
Arkadan geçti diyor.
Okay, here, let's go around. Let's go around real quick.
Arkaya geçiyorum. Oğlum orada birim var lan. Arkadaşlar ben kameraya bakarken bak hep böyle oluyor bu videolarda ya.
Where'd she go? What the frick? Maybe she's going inside these houses.
Ben kameraya bakarken arkadan zınk diye geçiveriyor, ben görmüyorum ya.
Like, I just saw her.
Geçtim arkadaşlar. Geçtiyse yorumlara yazın ve bir de dakikasını yazsanıza, böyle birinci dakikada geçti, üçüncü dakikada geçti diye.
She probably went inside. Is that T V? Is that off? Am I tripping?
Mutlaka dakikasını yazmayı unutmayın.
Maybe not. We, I swear, we just saw Elsa, guys.
Ben görmedim çünkü. Yani sizle birlikte videoda görüşürüz.
Where'd she go?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Frick, where'd she go, man?
Neyse, dediğim gibi nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
I just saw her.
Aldos şu an nerede bilmiyorum. Ee, biraz araştırdım.
How'd she disappear like that?
Yerini bulamadım. Veya şu anda e, baktım hiçbir yerde buranın nere olduğuna dair bir bilgi yok arkadaşlar.
Oh my god, where'd she go?
Dediğim gibi bulamadım. Bulsaydım belki yorumlarınıza göre, like'larınıza göre ben de gidebilirdim arkadaşlar.
Where is she? So weird. I swear I just saw her.
Bilmiyorum.
Guys, it's so windy too.
Şimdi bakıyorum etraf, bakıyor etrafa da e, hiçbir şey yok.
I really can't, but I just saw Elsa, so I'm not gonna give up. We saw Elsa.
Ben de bakıyorum.
We didn't see her for and I don't know where she went, but I don't see her anymore.
Gene bir şey yok. Çok garip. <laughs> Yani az önce bir şey geçti gibi oldu ama ne bileyim, geçtiğinden de pek emin değilim arkadaşlar. Yani Aldos bir böyle wow wow orada arkaya arkasında falan dedi ama görmediğim için bir şey demeyeceğim.
Frig? Yo, where'd she go?
Nereye gitti falan diyor. Where'd you go?
That's so weird, man. Like, where the heck did she go?
Nereye, nereye gitmiş olabilir ki? Allah Allah. Ulan Aldos bizi yemiyorsun değil mi lan?
I don't know. I just saw her, but I don't see her anymore.
Bak ben görmedim çünkü. Ben görmedim, umarım bizi kandırmıyorsundur Aldos. Çünkü görmedim oğlum. Yani o sırada tamam ekrana bakmıyordum, kameraya bakıyordum ama o sırada ben görmedim.
Where the heck did she go?
Yani bilemem. Görmedim sonuçta. Neyse.
I don't know, guys.
Ee, bilmiyorum çocuklar nereye gittiğini falan diyor.
It's a little weird. We just saw Elsa like that, but I don't see her anymore.
I don't know guys. Oğlum neresi burası ya?
Just disappeared.
Oğlum arkadaşlar aranızda bilenler varsa onu da yazsın yorumlara. Burası <laughs> neresi ya?
She went, but
Ya ben burayı bulamadım ya. Gerçekten bulamadım. Bayağı bir araştırdım ama yani yok.
literally looks like she disappeared, guys.
Hiçbir yere benzemiyor çünkü yani kendi de paylaşmamış. Neresi olduğunu da söylememiş. Enteresan, gerçekten bilmiyorum neresi olduğunu. Bilenler varsa yorumlara yazsın.
I don't see her anymore.
Tabii ses geliyor.
Okay, she was like right here Somewhere. Clearly not
Ee, buralarda bir yerlerde olmalı diyor.
Like, what the heck? Where'd she go?
Ya Aldos'un videolarında altyazı olmuyor ya. Aldos videolarını o kadar böyle sessiz çekiyor ki. Yani yemin ederim o kadar ruhsuz çekiyor ki, ben bunu bir önceki videolarımda daha söylemiştim. Aldos'un videolarını ne zaman izlesem böyle o kadar böyle <laughs> öyle konuşuyor ki yani yapay zeka ne dediğini anlamıyor. Altyazı koyulmuyor videolarında. Normalde çoğu videoda İngilizce altyazı oluyor. Ben de konuşurken aynı zamanda İngilizce altyazı okuyup size çevirebiliyordum. Ama şimdi hem konuşurken hem adamı Aldos'u dinlemek zor oluyor. Duymuyor. Ne oluyor lan? Lan! Bu ne? Aa, buz yaptı. Ne oluyor oğlum? Ana! Tövbe tövbe. Aa, kayboldu. Oğlum orayı dondurdu ve kayboldu. Bir dakika. Elsa e, ışınlanabiliyor muydu oğlum? Görünmez oldu. Işınlandı gitti, kayboldu. Elsa'nın öyle bir yeteneği var mıydı arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Oğlum nasıl ışın... Bunu nasıl yaptı lan? Kız ışınlandı gitti. Drone'un şeyi sinyali kayboldu. Sanırım drone da dondurdu falan diyor da. Oğlum Elsa'nın böyle bir yeteneği mi vardı? Görünmez oldu lan. Aa. Bayağı görünmez oldu, kayboldu ya. Aa, aa drone burada. Geri geldi. Nereye gitti diyor. Lan görünmez oldu. Nereye gitti, nasıl göreceksin? Görünmez oldu gitti. Teleport mu attı? Görünmez mi oldu? Nasıl ya? Böyle bir yeteneği var mıydı arkadaşlar? Gör ya. Aa, çok garip ya. Ben böyle bir yeteneğin bak kaçıncı Elsa, belki beşinci altıncı Elsa videomu çekiyorum. Böyle bir yeteneği olduğunu gerçekten bilmiyordum. Vay anasını ya. Drone'un da bağlantımı kesti falan diyor. Acaba buraya mı saklandı diyor. Buraya mı saklandın diyor. kırk sekiz A falan yazıyor bak kapılarda. Bunlar nasıl bir yer? Ben neredesin ya? Hiç insan mı yok etrafta ha? Baksanıza bir tane insan görmedim ha. <laughs> Videonun bak on dördüncü dakikasındayım ben şu an. Bir tane insan görmedim ya. Bir tane insan görmedim şu ana kadar. O burada olmalı diyor. Nerede diyor. Bak kırk sekiz A ne demek acaba? kırk sekiz A'nın anlamı ne acaba? Burada olmalı diyor da nerede? Yok, gözükmüyor hiçbir yerde. She like
just did that ice attack, or I don't know what she did, but she like turned that thing into ice.
Yani gözlerimin önünden bir anda kayboldu diyor. Etrafı döndüm ama hiçbir şekilde göremiyorum diyor. Tuğlalar var lan. Bunlar tuğla değil mi? Vay anasını. Ya burası, <laughs> burası benim aklıma takıldı ya. Gerçekten burası neresi ya? Vay anasını. Neyse biz konumuza odaklanalım. Elsa nerede? Elsa gerçekten nerede bilmiyorum. Elsa zaten bir teleport attı, ışınlandı, bir şeyler oldu. Acaba Elsa'nın e, şekline bürünen Elsa'nın böyle ne diyeyim? Aa, insan. İnsan var lan. Elsa'nın böyle şeyine giren bir, biri miydi? Kılığına giren birisi miydi acaba? Bilmiyorum. Elsa'nın kılığına da girmiş olabilir. Çok garip. Neyse gidiyor şu an.
Allah Allah. Biraz yükselsene, bir şey yap ya oğlum.
She's like disappeared.
Çok garip ya. Az önce dön dondurduğu taş burada bak.
Oh, my camera's glitching.
Bak gene gitti.
My camera's back.
Geliyor.
Yo!
Geldi. Gördünüz mü?
She just ran by the fence.
Kamera bağlantısı gidince geliyor çünkü.
Oh my god, you guys see the ice?
Drone'un bağlantısı gidince gidiyor ve burası buza dönüştü.
Yo, every time she runs by, like every time she walks, she leaves like a trail of ice.
Hep buraya geliyor. Niye buraya geliyor? Hep bu tarafa geliyor. Allah Allah.
Holy freaking crap.
Bak bak gene gitti drone.
My camera's glitching again.
Gene gelecek, gene gelecek.
Yo, this is so weird. Like my camera's glitching.
Bak drone'un bağlantısı gittiği zaman Elsa geliyor. Bak drone'un bağlantısı gitti, şimdi gelecek.
And then there's like a red sign here. Like, I don't know how she's, how that's happening.
Geliyor mu?
Hold on, let me. What the heck? Why is my camera glitching like that?
Kamera hala yok diyor. E
I don't know why my camera's glitching, but
kameram niye glitchleniyor bilmiyorum diyor. Oğlum kamera direkt gitti lan.
like a little sus, to be honest, that it's glitching like that.
Dürüst olmak gerekirse glitch'in ne zaman gideceğini bilmiyorum diyor.
I, to be honest, do you guys even like Elsa E X E, or is like, is she your favorite Frozen character, or is Olaf your favorite Frozen character?
Allah Allah. Frozen'daki e, favori karakterinizi soruyor.
Who do you guys like more? Do you guys like Elsa? Or, to be honest, I have no idea.
Onun Olaf'mış.
I've never really watched an Elsa E X E movie, but I know it's a very popular movie.
Benim de Olaf olabilir. Yani Frozen karakterlerini bilmiyorum ama Olaf'ın kardan adam olduğunu biliyorum.
To be honest, like I've heard a lot of great things about the Elsa movie.
Kardan adam iyidir. Kardan <laughs> adamı severim.
I haven't watched it. Maybe I should watch it.
Kardan adamı sevebilirim arkadaşlar. Siz de favori karakterlerinizi yazın.
Comment down below. Aldo, you should go and watch the Elsa movie.
Madem o sordu, siz de yorumlara yazmayı unutmayın.
Come on, bro. How are you not gonna watch the Elsa movie? You know what I mean?
Şimdi şu drone'a ne oldu ya? Drone simsiyah. Heh, geldi.
If you guys really want me to, I guess I will.
Ulan yarım saattir drone'un görüntüsü yok, farkındasınız değil mi?
Right now we are searching for Elsa.
Dondu drone.
I don't see her anywhere.
Buz oldu yani. Dondu derken soğuk anlamında, fiil anlamında dondu yani.
This is like ground level, so I'm trying to just find Elsa.
Açıklayamadım kendim. Bazen kendimi gerçekten açıklayamıyorum. Neyse. Ee, gene etrafa bakınıyor.
And I don't know where she is.
Niye sürekli aynı yerde çıkıyor bu arada?
She's like hiding from us.
Yani bu taraflarda hiç gözükmeyin. Hep o tarafta. O, o taşın orada gözüküyor.
She's a hundred percent hiding from us, guys.
Allah Allah. Acaba buraya mı saklanıyor diyor.
It's like she keep she better be in. Oh look, there's no red here.
Ah! Bir insan. Merhaba.
And then there's here.
Oğlum ikinci insan bak.
Should I follow her with my drone?
<laughs> Kaç dakikadır videodayım, ikinci insan. İnsan yok çevrede hiç.
<laughs> Really cool. Hey, look, there's a sketch area down there.
Allah Allah. Arkadaki poşetler uçuyormuş. O ne lan diyecektim ben de. O sanırım Aldos'un da dikkatini çekti. Bak oraya doğru gidiyor.
This is so sus.
Şu poşetler uçuyor ya.
You think she's hiding here?
Onlar ne diyecektim. Baya bir rüzgarlı bu arada ha.
It's getting warmer, guys.
Ne diyor? Field.
If you think she's hiding here, comment below.
Kanal. yüz elli iki. Ulan bu nasıl bir yerdesin Aldos ya? Neresi lan burası?
Getting very sus vibes right now.
Neresi lan burası? Eve götürün beni.
Let me just look down. Make sure I'm not gonna hit anything.
Aşağı bakıyor. Aldos'un ben drone sürebildiğine emin değilim. Gerçekten <laughs> Aldos drone süremiyor ya. Ya bilmiyorum niye niye süremiyor anlamıyorum ya.
I think she's here.
Aldos gerçekten drone süremiyor arkadaşlar. Ben ona karar verdim yani.
Elsa, where are you?
Bu Aldos'un sanırım drone videosunun üçüncüsünü falan izliyorum. Bu üçüncü video.
Elsa.
Üçüncü drone videosunu izliyorum ama yani yok, Aldos video şey video değil.
Elsa E X E. What the heck is that?
Drone süremiyor arkadaşlar. Video çekerken de hiç şey değil.
Yo, guys, what do you think these barrels are right here?
Enerjik değil. Bütün enerjimi çekiyor Aldos.
Like these boxes.
Zaten video çekerken yoruluyorum.
What do you think is inside that?
Aldos da geliyorsa videoda kesin enerjimi çekiyor ya.
Is that where Elsa leaves all her makeup?
Neyse, Elsa nerede? <laughs> Neyse konumuza dönelim. Elsa nerede?
Comment down below if that's what you think.
Allah Allah. Ne düşündüklerinizi yorumlara yazın diyor.
What do you think that?
Ha!
Yo!
Allah belanı versin, çok korktum.
Yo, my drone!
Hiç beklemiyordum ya.
She's trying to attack my drone.
Allah kahretsin, drone'un bağlantısı koptu ama ben hiç beklemiyordum.
Oh my god.
Hiç beklemedim, bir anda oldu ya.
Oh my god, I no.
Ya Allah kahretsin ya. <laughs> Ulan durduk yerde korktum ya.
Okay, guys, I got my drone back. I'll check it out if you guys want to on my drone.
Hiç beklemedim, bir anda jump scare yedim ya.
I think Elsa tried attacking my drone.
Ve Aldos da o kadar sakindi ki yani inanılmazsın Aldos ya. Ben çok gerildim, çok korktum.
Insane. You guys saw
Ani korktum bir anda, müthiş korktum yani. <laughs> Neyse dostum, bu saatten sonra Aldos drone'unu alıp eve gidiyor arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip yorum kısmına istediğiniz videoları yazmayı unutmayın. Son anda hiç beklemedim, bir anda böyle jump scare yedik. Gerçekten o anı beklemiyordum ama e, yapacak bir şey yok, yedik. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlar kısmına dediğim gibi istediğiniz video varsa yazmayı unutmayın. Buradan Berke Ağıllı, buradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemek istemiyorsanız izlemeye devam edin. Hoşçakalın. Bay bay. Gidiyorum ben. Bay bay.